Yeniden merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Öncelikle sıcaklarlarınızın nasıl olduğunu sormak istiyorum. Ben böyle ancak bu kadar makyaj, neredeyse hiçbir şey yapamıyorum. Bir tek kalem sürebiliyorum. Hafif de böyle bir gloss. Bütün gün böyle baygın şekilde yatıyor durumdayım ama elimde şöyle bir torba bitenlerim var. Ee, onlardan bahsetmek istiyorum. Artık bunlar da çekmecemde fazla yer kaplamasın. Hemen e, ilk elime geçen Neutrogena'nın sıkılaştırıcı vücut losyonu. Bunu seviyorum. Ee, bundan daha önce çok uzun yıllar önce de bitirdim, kullandım. Onun yerine bu sefer Nivea'nınkini aldım. Ama sıcakta hiçbir şey sürülmediği için birkaç gün kullandım ve bıraktım. Bu bitti. Ee, bayağı bir uzun bir süre kullandım. Güzel yani, uygun e, fiyatlı bulunursa alınabilecek. E, hala yanlış yere bakıyorum. E, ürünlerden bir tanesi. Maalesef e, iki senedir kullanılmış olan ve artık üçüncü senesine girmiş olan Sebamad'in otuz faktörlü e, vücut için güneş koruması. Bunu e, artık yani atıyorum maalesef, var içinde ama iki seneden fazla ömrü e, olmaz yani <laughs> artık bence kullanılmaz diye maalesef çöpe gidiyor o. E, Parmex'in asetonlarını seviyorum ama en son bunu aldığımda aseton fiyatlarının bile kırk lira civarında falan olmuş olduğunu görünce birazcık şöyle bir şey oldum yani. En son o parmak bastırmalı Gabriel'ininkini aldım. Sanırım o da kırk dört lira civarında falandı. Nihayet bütün videolarda bahsettiğim Like It'in e, neydi? My Eyes siyah göz kalemi bitti. Yenisini aldım ama açmadım. Onun yerine kahverengisini kullanıyorum. E, kahverengisi de gayet güzel. E, Proxy'nin güneş kremi yüz için olan, artık rengi mengi falan gitmiş. Bitti bu ama bu benim gözümü çok yakıyordu. Onun haricinde çok fazla söyleyecek bir şeyim yok. Yani tekrar alacağımı sanmıyorum. Uygun fiyatlıydı. Geçen sene almıştım. Ama gözlerime çok fazla kaçtığı ve yanma yaptığı için maalesef onu tekrar almayacağım. Ee, L'Oreal'in ne kadar hızlı anlattım üç dört ürünü. Yani artık yıllardır bildiğiniz ürünler ve elimden de açıkçası bir an önce çıksın gitsin istiyorum. Ee, L'Oreal'in Glow Cherry bu aydınlatıcı e, özellikle aslında tüm yüze de uygulanabilen bir ürünü. Dibinde çok az kaldı ama artık baktım böyle hafif pütür pütür yapmaya başladı. Muhtemelen bunun da en az bir üç senesi var ve sanırım artık üretilmiyor. Ee, güzel bir üründü, bunu seviyordum yani açıkçası. Üzüldüm onun bittiğine. Ee, Isana'nın şu e, süngerli asetonu. Bu çok başarılı, oldukça da güzel. Artık bu da ağırlaştı, kokusu falan bayağı e, çıkartmamaya başlamıştı. Bu da bitenlere yerini aldı.
Videolarımda gene sıkça gördüğünüz L'Oreal'in teleskopik maskarası. Artık bu da çok fazla ürün gelmiyordu ucuna ve bir sene iyi geçtiği için çok da gözlerim böyle zarar görmesin diye bunu artık bitenlerin içine attım. Ee, bu Kruidvat markası Watsons'larda satılıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Originals markasının C vitaminli serumu. Bundan ben bayağı memnun kaldım. Bitti. Yani artık dibinde şöyle nokta kadar kaldı. Ee, güzel bir üründü. Sevdim. Uygun fiyatlıydı da. Şu anda nasıl fiyatları bilmiyorum ama alabileceğim ürünlerden bir tanesi. Gene çok sevdiğim ve artık çöpe giden bir ürün. Pretty'nin maskarası, kaş maskarası. Aa, yok yani ancak online'lar var. Online'da da fiyatları uçmuş. Onun yerine artık Pastel ya da Essence'inkine bakacağım. Ee, şu anda zaten Beauty'sinkini kullanıyorum. Fena değil, idare ediyor. Ee, Nivea'nın Micellar Oil, Micellar Air e, O iki olan çift fazlı göz makyaj temizleyicisi. Bu güzeldi. Bunun birkaç çeşidi var. Ee, yanlış almışım ama en güzel olanı buydu. Bunu da severek kullandım, çift fazlı makyaj temizleyicisi. Ve son olarak da bir adet el kremi bitirdim. Benri'nin bu e, ballı gliserinli, E vitaminli, ballı bademli. Yani böyle yapay bir bal kokusu var. E, alır mıyım tekrar bilmiyorum. Yani uygun fiyatlı ama şu anda elimde birkaç tane el kremi var. E, denk gelirsem belki başka çeşidini alırım diye düşünüyorum. E, bu şekilde arkadaşlar, son zamanlarda biten ürünlerim benim bu şekildeydi. Bunları hemen ben böyle tekrar torbalarını alıp çöpe göndereceğim. Ee, artık bir müddet bilmiyorum video çeker miyim, şu sıcaklar böyle bir kendine iyice getirsin beni. Ee, maalesef e, dediğim gibi makyaj videosu falan da çok fazla olmuyor. Ee, çekilmiyor yani. Atıyorum arkadaşlar bunları. Kullandıklarınız, memnun kaldıklarınız, kalmadıklarınız varsa siz de tabii ki yazarsanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.